Can. En çok sana günaydın demeyi seviyorum biliyor musun? O günaydında nasılsın derim. Güzel uyudun mu? Çayını içtin mi? Pencereyi açıp kokladın mı havayı? Çiçeklere baktın mı? Beni özledin mi derim. Çiçektir sana sabah sabah uzattığım, bir nefestir selam seni kokladığım. Günaydın derim. Sana özlediğimdendir, sevdiğim ve istediğimdendir. Bir denizdir selam. Sana ait ne varsa saklar içinde. Gülüşünü, kokunu, gözlerindeki tüm renklerdir. Günaydın. Günaydın kırmızıdır en çok. Biraz aşk, biraz dosttur. Ve biliyor musun? Benim selamım sensin. Olmadığın zamanlarda dudaklarımda adının söylendiği özel bir kelimedir. Biliyorsun değil mi canım? Değil mi? Şiir Can Canı. Seslendiren Sernil Destina.